Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız Opel Astra J arkadaşlar. Astra J aracımızın boya düzeltme işlemlerini bitirdikten sonra Tech Crystal üç yıl garantili seramik kaplamamızla koruma altına alacağız. Bunun haricinde aracımıza Tesla ekran Android multimedya uygulayacağız ve LLumar cam filmi ile koruma altına alacağız arkadaşlar. Ama neden LLumar cam filmi sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar bakın, müşterimiz üç yıl önce bu araca cam filmi çektirmiş. Gel böyle Mert. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, cam filmi zaten solmuş. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar cam filmi zaten solmuş. Hem pembeleşmiş. Aynı zamanda işçilik hataları da var. Bu cam filmlerini komple sökeceğiz. Bu cam filmlerini komple sökeceğiz arkadaşlar. Aracımızı ön cam hariç LLumar cam filmiyle koruma altına alacağız. Seramik kaplama uygulayacağız ve test ekranı uygulayacağız arkadaşlar. Bu uygulamaları yapmadan önce ilk halini sizlerle paylaşmak istedik. Aracın boya durumu da gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Aşırı derecede kılcal çizik mevcut araçta arkadaşlar. Komple kılcal çiziklerimizi alacağız. Boya düzeltme işlemlerini yapacağız. Müşterimize teslim edeceğiz. Bakın arkadaşlar yavaşça söküm işlemlerine başladılar. Birlik Oto'yu takipte kalın arkadaşlar. Aracını seven, aracına değer veren herkesi bekliyoruz. Astra J aracımızın ilk dükkanımıza geliş görüntülerini sizlerle paylaşmıştık. Aracımızın boya düzeltme işlemlerini bitirdik. Eski çöp filmlerini söktük arkadaşlar. Öncelikli olarak aracımızı LLumar cam filmiyle koruma altına aldık. üç yıl garantili Tech Crystal seramik kaplamamızı uyguladık ve aracımıza CarPlay'li Android Tesla ekranı uyguladık arkadaşlar. Bu da son hali. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımızın boya durumu çok kötüydü. Komple düzeltme işlemlerini bitirdikten sonra Tech Crystal seramik kaplamamızla aracımızı ilk kondisyonuna geri döndürdük. Ve aynı zamanda eski cam filmlerini söktük. LLumar A T R on beş Astra J aracımızı koruma altına aldık arkadaşlar. Aracımız dükkanımıza ilk geldiği zaman Tesla ekran mevcut değildi. Astra J CarPlay ile Android Tesla ekranımızı aracımıza güzel bir şekilde uyguladık. Ve aracının müşterimize diyoruz arkadaşlar. Aracını seven, aracını değer herkesi bekliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.